Merhaba, iyi günler. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş. Çamurlar, sular, polis, bekçi, öykü. Ee, merhaba.
Merhaba.
Haydi bakalım. Burası Cumaovası Belediyesi. Şurada belediye otobüsü. Şurada dolmuş durağı.
Gel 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 bak bak.
Şurası da bir güvenlikçi, bekçi. Şurası tüp gaz, şurası bakkal, şurası da Cumaovası gazozlarının olduğu dükkan. Evet, Duda Ağacı.
Gel.
Nereden nereye? Cumaovası Belediyesi'nden Menderes Belediyesi'ne.
Bak sapta bak.
Ve hazırlık yapıyorum kitapla ilgili.
Bak sapta bak.
Onun için bunlar belgesel. Burası Cumaovası. Fotoğraflar eskiye oranla e, çözünürlükleri diye bir şey yok. E, banyo yapıyorsun. Agransör varsa basıyorsun. İşte öyle. O yıllar. Şimdi bu teknolojiye gelince aferin. Aferin. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Oh, haydi. Haydi müsaade edin bakalım, bir iki fotoğraf takdim edeyim. Evet. Cumaovası'nda günümüzde şimdi meydan olan yer. Bir iki eski fotoğraf bunlar. bin dokuz yüz otuzlar gibi, otuzların sonları gibi. Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlığı heykeli yapılmış. Bu arkadaşım atıyla beraber. Eski atlarımız. Bir dakika lütfen. Benim baktıklarıma sen bak. Ben de takdim edeyim. Sonra paylaşalım. İşler birbirine lütfen karışmasın. Bu Cumaovası. Poçular yine aynı. Eski arabalar. Şu an bunların hiçbiri yok elbette. Yani bir Cumaovası şöyle hatırası bulduk yani. Bunları takdim edelim. Bu gazozcu Süleyman Enver, arkadaşımız İbrahim. Evet, çok eski. Özdemir ailesi. Fuarda bu semaver. Benim de var böyle semaverli, porselen çaydanlıklı. Lütfen kırma fotoğrafları. Bunlar belgesel. Ben kitap yazacağım. Sen de büyüdün mü sen de kitap yazacaksın. Kıymet bilelim biraz. Bazıları bilmiyor. Onları artık güzel konuşacağız yani. Bu e, şey Efes. Selçuk. Oradaki gösteri. Bu benim.
Evet, arkadaşlarımla beraber. Güzel günler, güzel yıllar, dolu geçmiş bir hayat. İşte böyle günü güzel yaşarsak, değerinde, hakkında yaşarsak böyle gösterecek. İleride yaşlandığımız zaman fotoğraflarımız olur. Onun için gençlere niye örnek olmaya gayret ediyoruz? Gençlere niye moral veriyoruz? Gençler kitap çıkarın, kitap basın. İşte Cumaovası Belediyesi. Çamura bak, suya bak. Şimdi gel bir de iki bin yirmi beş model gör. Ne kadar, nerelere geldi. Kiralar. Bir emekli e, on dört on beş alıyor. yirmi beş otuz lira normal daireler küçük bir artı birler. Ötekiler e, altmış yetmiş lira. Güzel. Tek katlı olanlar. Havuzlu olanlar daha yukarıda. Kaç emekli aylığı yapıyor? dört beş emekli aylığı. altı yapıyor. yetmiş. Evet. altı yedi tane emekli aylığı yapıyor ki bir tane kirayı ödeyebilirsin. Bütün değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim bizim nesil e, mücadelesini verdi. Şimdi de delikanlılar, genç kızlar, Türkiye'nin geleceğine sahip çıkan güzel kahraman çocuklar. Hepsini ayrı ayrı kutluyorum. Demokratik haklarına sahip çıkıyorlar. Aklı başındalar, liderler, önderler. Bu gençler bütün dünyaya örnek olacak çalışmalar yapıyorlar. Onların yazılarını okuyorum. Harika e, espriler, güzellikler üretiyorlar. Hepsini ayrı ayrı kutlarım. Neler gelip neler geçmedi. Hiç. Bu bir han. Buradan gelir, buradan gidersin. Bir varsın, bir yoksun. Koca imparatorlar, on üç milyon kilometre. Osmanlı İmparatorluğu. Cebeli Tarık'tan Hint Denizi'ne kadar. Rusya'dan Afrika'ya kadar. Ön Asya'nın tamamı, Arabistan'ın tamamı, Balkanların tamamı, Kafkasya'nın tamamı. Ta Nis Kalesi'ne kadar gittim, oraları gördüm. Ta oradan Almanya üstünden neredeyse Baltık Denizi'ne, okyanusa çıkacak kadar güç. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Asla ve asla olumsuzluğu birbirimize bulaştırmıyoruz. Dünya güzellikle dolu. Şu ülke, şu çiçeklerle bitireyim. Şu ülkenin çiçeklerine bakalım. Bak çiçeklere bak. Bak bunlar sarı çiçekler. Aa, kelebekler de var. Bak bunlar mor çiçekler. Evet. Güzel günler olsun, güzel bir gelecek olsun. Gençlere helal olsun. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hayırlı günler. Teşekkür ederim.